Ortaya giderken mi şu an giriş yap?
Merhaba arkadaşlar.
Şu an şu an.
Ee, şimdi yapalım. Hatta arkaya gidelim.
Tamam. Tamam başlıyorum başlıyorum. Merhaba arkadaşlar, videoda hoş geldiniz. Benim adım Musa. Yanımda Ercan var. Ercan hoş geldin.
Ee, hoş buldum.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz.
Aslında Craft Rise ama aynı şey sayılır.
Hunger Games'te çok deneyim.
Chest. Sen arabadakini al.
Tamam işte Hunger Games. Arkadakine gidiyorum zaten.
Hadi doğru.
Chest yok herhalde burada.
<laughs> Arabadakini bıraktım.
Varsa da ben körüm, ben burada bir tane chest var.
Kılıç çıktı.
İyi güzel. Harika. Ama bende de kılıç var. Olta da çıktı benden.
Oğlum nereye gittin? Ha. Gel bak.
Adam var mı orada?
Karşıdayım.
Sen misin? Ha sen misin?
Evet. Şurada chest.
Adam gelmiyor bu arada.
Oo, güzel chest çıktı.
Ne var orada?
Bir şeyler çıktı. Ah.
Supra geçiyor arkadaşın arkasından ama duyuyor musunuz bilmiyorum.
<laughs>
Gidiyor geliyor.
Ben, ben bile duymadım bu sefer.
Arkadaşlar arkadan geliyor.
Gel şu aralara gidelim.
Ulan nasıl?
Aralarda bir sürü güzel şey var.
Ben dur şunu alayım. Aa bak şey çıktı.
Tamam.
Demir çıktı bir tane. Bir de şey, taş balta.
Tamam.
Hayır pardon demir balta.
Arkandayım.
Tamam geliyorum. Şey, aldım bunu. Almışsın.
Aldım.
Tamam.
Oo, diamond çıktı.
Helal. Ama bende diamond yok. Burası nereye çıkıyor lan?
Neredesin? Sana eşya atayım.
Güzel bir yer. Ben buradayım.
Aa, bu kim? Biri var ileride.
O ben değilim ha.
Sen neredesin?
Ben buradayım.
Ha oğlum sen misin zaten, dur.
Ha. Aa oha.
Ee, al şunları.
Oha diamond. Diamond.
Tamam. Diamond'ı da attım. Çubuk attım.
Bu sefer ben yapacağım diamond.
Tamam.
Bende de var. Koru beni.
Tamam, kuruyorum. Ve sana eşya atayım biraz.
Bütün çöp, eşyalar çöpler de abi şeyler.
Ha, eşya işte.
Al demiri ben sana atayım. Gel ben sana zırh atayım.
Tamam, teşekkürler.
Zırhım yokmuş ama ya şunlar var. Altın çocuk oldum ben bu arada.
Bunlar.
Hayvan gibi yay var bende.
Aa, vuramıyorum ya. <laughs> Keşke vurabilseydim.
Tüh. Tüh ya. Aa taş balta istiyor mu? Al. Ay pardon demir, demir o demir.
Onu dur.
Allah o demir.
Aldım onu. Tamam aldım. Hadi gel sandık arayalım.
Tamam gidelim ya yeter. Bence hava desteğine gidelim.
Ama orta, ortaya gitmeyelim ya. Hayır hayır ya, sandık bulalım.
Hava desteği, hava desteği.
Ona bir sürü kişi gidiyor.
Nereye?
Hava desteğine.
Ha. Ben de şeyi sandım. Ortaya. Olsun ya öldürürüz ya.
Daha bir dakikası var hava desteğinin.
Adam ya adam var. Adamın zincir zırh, zincir kask, demir pantolon, demir zırh.
Hiç hiç gözükmüyoruz şu an. Çaktırmadan gidelim. Çifte basak.
Bence biz onu alamayız ya, gel.
Oo, çok güzel sandık buldum.
Ama adam yok mu orada? Arkandan adam koşuyor bu arada gel.
Adam A F K. Ya.
Adam arkandan koşuyor.
Tamam tamam koru beni.
Gel duvarın arkasına gel, duvarın arkasına gel, shift bas, duvarın arkasına gel, shift bas benim olduğum yere.
Hiç gözükmüyoruz var ya.
Lan gel. Ölme ölme ölme, sen ölme, sen ölme, sen ölme.
Dur, altın elma yiyorum.
Ya gel ya, sikiriz bu adamı, gel ya.
Hayır hayır alırız alırız.
Boş ver boş ver gel.
Ya oğlum al al.
Ya gitme oğlum gitme. Ya gitme oğlum gitme adamı gitme. Gel ya gel, ha gitme gitme.
Vurdum. Vurdum.
Alo gitme gitme.
Bir can, bir can.
Öleceksin oğlum, öleceksin, gitme lan, gitme öleceksin.
Hayır dur. Ölecek ölecek.
Öleceksin öleceksin.
Hayır ölecek.
Oğlum öleceksin sen.
Ölecek.
Kaç canı var? Ha öldü oha.
Öldürdüm.
Item'a ben çöktüm, kusura bakma ya.
Sorun yok.
Al zincir sır. Al sana zincir sır. Adamda bu var sana. Ben de bunu taktım.
Tamam diamond çıktı.
Diamond var bir tane. Al.
Ha. Tamam.
Kılıç al. Altın kask al. Şunları al.
Tam çöpleri atma.
Şunları al.
<laughs> Bütün çöpleri attın ya.
Ha, öyle mi? Demir pantolon. Kendime aldım abi, kusura bakma. Demir var iki tane, ister misin?
Sorun yok.
Bir tane demir var, istiyor musun?
Ee, olur olur. Kılıç yapacağım. Hatta crafting varsa iyi olur.
Yok vallahi craft.
Tamam gel ortaya gidelim.
Olsa. Tamam gel.
Hatta şey yapalım.
Patates var, istiyor musun?
Ok, ok yapalım.
Ok mu yapalım? Lan gel ya, şu demir hava sandığına gidelim mi?
Ok. Hayır hayır gel. Şey yapalım. Önce kılıç.
Demir kılıç. Kılıç. E, alt, demirim şey elmasım var herhalde. Senin.
Elmas bir tane var ya. Şey atsana bana çubuk, çakmak taşı bir de tüy.
Bana ver yine ya.
Ne kadar varsa.
Ha, gö götümden mi çıkartayım onları? Ben nereden bulayım kanka?
Oğlum varsa işte.
<laughs> Bilmen lazımdı. Demir bot varmış bende. Taktım. Bir tane okum var. Yeter mi?
Yeterli. Dur atayım sana biraz. Beş tane attım.
Varsa iyi olur.
Altı tane attım.
Olur vallahi. Tamam alırım ben onu.
Ha, alsana. Şurada şurada.
Tamam alacağım oğlum. Item var mı diye baktım. Ya bence adamlara gidelim.
Tamam. Aa, ha tamam.
Ben, ben bu chat'i açıyorum ya. Adamlar gözükmüyor. Yalnızca komutlar arasında gösteriyor mu? Ha gösteriyor. Yalnızca komutlar değil mi gösteriyor. Gel. Adama gidelim. Alırız bu aradan adamı.
Uzakta mı yakın mı?
Sağ taraf. Ha, şu an seksen blok diyor ama şu tarafta olduğu için seksen blok diyor. Ben mesela daha az yetmiş sekiz yetmiş diyor böyle. Ha, bence hava da hava sandığında la o adam.
Aa hava desteğini almamışlar.
Ha, almamışlar. Aa adam alıyor.
Aa, evet hava desteğine geliyor. Oha oha makroya bak makroya bak. Ne biçim vurdu?
Vurdum. Kaç yanı var ya?
Oh, öldürdüm.
Öldü mü? Oha oğlum ne yapıyorsun bugün sen?
<laughs> Ok attım. İki diamond'ı var adamın.
Aa, Diamond.
İki tane diamond'ı var. İki tane diamond kılıcı var.
Ne iş yap? Nasıl ya?
İki tane diamond kılıç var.
Harbi ne işe yarıyor bu adamın üstünde?
Atsana birine diamond kılıcını.
Ha pardon özür dilerim. Niye fark ettim.
Sorun yok.
Gel bir diğer adama da.
Dur. Sana eşya atayım dur. Ama senlik bir şey yokmuş.
Bende var şimdi gerçi. Adam var bize doğru koşuyor şu an. Nerede bilmiyorum ha. Karşıda bak gördüm. Havada estiğini adam. Abi havada estiğini. Annesi.
Oh ok. Ok yanından geçti. Üf. Adamın diamond botu var lan.
Bir yere ne olmuş biliyor musun? Ben ilkokuldayken bir ara şey olmuştu. Diamond potum var olsun. Bir şey var mı içinde? Yok herhalde. Demir kaskı aldım.
Ee, dur.
Bir ara aklıma şey geldi. Bir ara ilkokuldayken beden dersindeydik. Benim arkadaşlar şey etmiş topa. Sonra da benim saçımı sıyırmıştı o. Sesini bile duydum yani.
Uh be.
O kadar kötüydü.
Sıkıntı.
Son adam mı? Yok, iki kişi daha varmış. Son Aa,
Kanka bence bunu alamayız. Adamın diamond potu var.
tamam. Ayaklarım vuruyor sadece.
Nereye gittin? Heh.
Oğlum ortadayım.
Bunu bıraktım o yüzden.
Ha.
Beni korusana iki dakika.
Vurayım.
Şu çöpleri bırakayım şuraya. Lan. <laughs> Çöpleri niye topluyorsun?
Çakmak taşı nasıl yapılıyor?
Demir bir de şey. Ee,
Demir mi gerekiyor ya? Öf.
aha dur. <laughs> Çaldım.
Ne oldu?
Ok istiyor musun? Ok yapayım bunlarla.
Oğlum adam. Ay yenilendi yenilendi.
Oğlum üç dakikası var ne ya? Ne?
O, oğlum yenilendi.
Aa.
Yuh amına koyayım. Hayvan gibi loot var. Yuh şunlara bak. Güzel loot çıktı ha. Var. Daha demir demir zırh var.
Şunları bırakasım gelmiyor ya. Demir zırh var bayağı chestlerde.
Var var.
Şey var, chest plate var burada, demir zırh. Bende de var gerçi.
Buldum buldum. Bende de, bende de var.
Yok giymiyorsun ki.
Nasıl ya? Giyindim ya oğlum.
Giymemişsin. Zincir üstündeki.
Aa zincirmiş lan harbi. O zaman zincir demir, demir zincirle değiştirdim demek.
Şey bile kask. Kaskının da zincir.
Hayır. Aa öyle mi? Vay be. Şimdi oldu herhalde.
Diamond'ın var mı?
Yok.
Ok vereyim mi sana? yirmi altı tane.
Olur. altı. Oha yirmi altı tane ne yaptın oğlum?
<laughs> Birikti bayağı. Şey, ha. Diamond şey yapalım.
Tamam ya. Ortaya giden var mı?
Oo, bir tane altının var mı? Sadece bir tane lazım.
Yok.
Sadece bir tane lazım ya.
O da yok.
Çıkmaz mı buradan?
O da yok oğlum, o da yok. O da yok.
Bakayım ya. Çıkması lazım.
Allah bende yok.
Oh ne ya ne neyse. <clears throat> Ne yapalım?
Adamlara gidelim. Ha havada esene gidelim ya gel.
Onu aldık ya.
Olur mu?
Ha, iki dakikası var gerçi.
Abi yeni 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 at bu. Gerçi alsak ne olacak ki? Full art full yüz. Olsun biz gidelim yine. Geliyor musun?
Evet. Diamond chestplate yapsak ne güzel olur ya.
Leamam geri dönsün. Buradan, buradan Leamam'a sesleniyoruz.
Düşünsene.
Leamam geri dönsün ne olur.
Aa Diamond. Şey, şey chestleri al yerdeki.
Oha. Ha öyle mi? Tamam.
Chest, e, chestleri alıyor musun?
Okuyorum.
Dur lan bekle, çok ileridesin. Chestleri topluyorum ben.
Nerede bu adam? Bu tarafta diyor.
Dur dur bekle, gitme tek başına.
Adam burada, adam burada. Geliyor geliyor adam geliyor.
Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin?
Buradayım oğlum, buradayım. Pusulaya bak, sağ tarafında, sağ, sol, sol.
Ama pusula yok bende.
Şu an sol.
Çalışmıyor çalışmıyor.
Şu an, şu an sağdayım, şu an sağdayım. Sol, sol, pardon sol. Kanka ağacı buraya gel. Oğlum neredesin?
Neredesin?
Arabanın üstüne. Arabanın üstüne çık, arabanın üstüne. Az önce oldun ya.
Tamam. Ha.
Sağına bak. Burada pusuyoruz, adamlar içinde.
Dur dur gitme hemen.
Lan adamlar geliyor, çabuk çabuk çabuk.
Sandık topla.
Adam, adam geliyor, adam geliyor. Bekle, saklan saklan git. Ya gezikme oğlum, niye gözükme?
Dur ya, yakarız burayı.
Geliyor herhalde. Geliyor geliyor, adam geliyor.
Gelmiyor. Gel gel. A F K'lar.
Görünme görünme.
A F K A F K. Değillermiş.
Aynen bayağı.
<laughs> Dur boş ver, gitme gitme gitme.
Kaç kaç geri kaç. Kaç oğlum kaç.
Lan oklar işlemiyor buradan.
Kaç.
Uh bir tane yedim. Uh bir tane daha yemedim.
Kaç kaç. Ben gel. Oğlum ya gittim ya.
Yenin lan buradan. Ya abi şaka mı ya?
Ya git.
Okla okla.
O kadar birini alırız ya. Bayağı vurdum bu. Hayvan gibi vurdum bu arada birine. Ölmüyor amına koyayım. Hayvan gibi vurdum bu arada, bir şey diyeyim mi sana?
Saklandılar, canları az herhalde.
Evet. Bence ortaya gidelim ya.
Hı, canlarını azalttık bayağı ama.
Havada. Ha oğlum hayvan gibi vurdum. Allah bilir canı kaç ya şu an adam.
Gel gel şey sandık. Şey şey hava desteği. Ha gelmemiş ki.
Oğlum hayvan a- almış, biri almış ki. Ne oraya aldı hayvan?
Dur ortaya gidelim, craft yapacağım. Gel gel ortaya. Ortaya ortaya.
Allah bilir adam. Allah bilir adam kaç canı kaldı. Hayvan gibi vurdum bir tanesini ya.
Ben de bayağı ok attım. Çoğu değmedi ama.
Şey beni kor- koruyabilir misin? İki dakika.
Koruyorum koruyorum. Oo. Aa benim attığım itemler hala burada.
Oğlum ya altın vardı. Allah Allah.
Nasıl ya?
Altın yok mu?
Bende yok.
Şey elmas yok mu bir tane elmas?
Bende yok hiçbir şey. Sadece demir var, istiyor musun?
Yok, bir tane elmas olsa bot yapabiliriz.
Erdem nerede acaba ya? Tüyle bir şey yapılıyor mu? Tüy, tüy var bende baya.
Şey, e, gerek yok. Okun var mı? Ok atayım sana.
Var bende yirmi iki tane okum varmış maşallah.
Biraz daha atayım.
Öyle mi? Bence adamlara gidelim ya.
Al al. on dört tane atayım. Dur dur gel.
Adam biri bu arada ortaya geliyor bence. yüz elli gitgide azalıyor. Diyor. yüz otuz diyor şu an. Şu an yüz yirmi diyor.
Gel biz gidelim buradan, alamayız.
Adamlara mı gidelim?
Hayır hayır ya, uzaklaşalım buradan. Sandık, to sandık toplayalım. Şeyler yenilendi.
Evet.
Gel gel ilerle. Sandık ara ya. Adamları boş ver.
Adam, adam burada bir yerde bu arada. Adam, aa adam önümüzde.
Boş ver adamları.
Oha.
Ölürüz. Kanka bunu almayalım.
Ya ya oğlum iki kişiyiz ya.
Kanka adamın elmas seti var.
Tamam tamam gidelim abi. Tamam kaç abi kaç lan.
<laughs> Ya oğlum lan kaçsana.
Lan kaç.
<laughs>
Lan kaç. Lan kaç.
Adam adam da kaçtı. Tamam tamam.
Lan kaç.
Gel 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 beni takip et.
Ya tamam siktir et ya öf tamam.
Gel gel beni takip et ya.
Gidiyorum ya.
<laughs> Sandıklar yenilendi.
Tamam atlayayım.
Eşya toplamıyoruz.
Tamam.
Gel eşya toplayalım biraz.
Gideceğiz daha efendim. Demir
Oğlum elmas set yaparız. Gel gel şuradan şuradan şuradan. Gel.
Buradan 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 buradan. Koş hadi.
Bunu almışlardır herhalde ama.
Aa gerizekalılar almamış.
<laughs> Gel gel şuradan.
Olmadı ya. Düşündüğüm şey olmamış. Burada biz bir ara az önce burada adamlara kapışmadık mı? Burası o değil mi?
Ee, bilmiyorum ki.
Bir de benziyor. Burada adam varmış falan bizi öldürüyor şimdi. Yok.
Aa adam var ileride, isim gördüm sanki.
Hayır.
Ya oğlum biri videoya bastı.
Ne oldu? Bir ses geldi.
Biri geldi Discord'a. Biri geldi Discord'a. Kim geldi?
Kim?
Ha Esat gelmiş.
Kanka çıkacağım. Videodayız kardeşim, çıkabilir misin? Estağfurullah.
Okey.
Şaka yapıyorum lan, şaka yapıyorum.
Ha?
Şaka yapıyorum lan. Kanka ele ele olmayla eğlencesine video çekiyoruz da yani.
Yok yok çıkıyor.
Ya çok yanlış anladı çocuk da ya. Duydun mu?
Duydum. Bir dakika beni korusana. Ayarlar. Sohbet.
Koruyayım.
Yalnızca komutlar tamam.
Bu da çalışıyor değil mi artık? Olta alayım mı? Yo oltam var mı burada?
Ya bize şey lazım. Bir tane elmas lazım sadece.
Adam geldi, adam, adam geldi, adam geldi, adamlar geldi.
Dur dur dur.
Has. Adam geldi, girişte adam.
Gel gel nereye gittin? Lan nereye gittin?
Lan girişte adam, girişte.
Ya oğlum bu adamın diamond botu var ya.
Kaçtı bu kaçtı.
Gel gel kaçıyor zaten.
Kaçtı kaçtı.
Gel şey elmas arayalım. Bir tane lazım. Çok acil. Bir dakika var.
Elmas olta olsa ortada olur.
Gel. Neredesin?
Ama bir bakıyorum işte sandıklara.
Ha. Böyle bırakıp gidecekmişsin gibi hissediyorum.
Hayır vallahi chest bakıyorum da. Burada yok herhalde.
Şunu at.
Yok burada. Ok var, ok aldım. Diyor sanki böyle çok boş geçiyor kanka. Bana öyle geliyor şu an nedense.
Yo uzun sürdü ya o yüzden. Keser biçeriz ya. Şey keseriz yani bazı kısımları.
Keseceğim zaten. Ben boş yerler keseceğim de. De ben şu an belki otuz F P S falan kaydediyor, bilmiyorum. Hani nasıl kaydettiğimi de.
Sıkıntı yok. Aa bir tane elma. Tamam tamam. Beni korur musun? Çok önemli bir şey yapacağım.
Elmas mı buldun?
Yok. Bir tane altın elma yapacağım.
Yapalım al. Yap bakalım.
Hatta şey ok yapayım. Şey var mı Flint'in? Aa gerçi şey başlıyor boş ver.
Bende bayağı var bu arada plate.
Sıkıntı yok. Aa tamam alırız. Takımlar dağıldı.
Ne oldu ki? Ha öyle mi?
İkili takım vardı öldü onlardan.
Ha iyi var. Nerede ki onlar? Biri karşıda.
Bence bak biz saklanalım. O hepsi kapışsın ilk başta. Biz arkalardan da alırız.
Ha, değil mi? Bence de. Gel şu önümüzdeki yere pusalım.
Yok yok gel buraya pusalım direkt. Oraya gidecekler direkt.
Evet. Ha, bekliyorsun yani şu an sadece.
Oha adamın diamond kaskı var lan.
Olabilir abi. Ok çekiyor, ok atıyor adam.
Oğlum ne olabilir?
Bunlar niye takım ya? Bu, bu arada bence bunlar da.
Vergi mi kaçırıyor?
Bunlar bence şimdi bir şey oldu ha.
Vurdum.
Şey.
Gel gel gitme gitme ok attı sürekli.
Ha bunlar kendi aralarında mı? Ha tamam ya. Ha, bunlar kendi aralarına kapışıyor ya.
Bence okları boş harcamayalım.
Ya oğlum adamla kapışacak zaten, gel biz bunları öldürürüz abi.
Hayır hayır ilk başta bir kapısında adamın canı az değil ki.
Öldür, öldürürüm bu arada ben birini ha.
Nasıl öldü mü adam?
Evet öldürürüm ben diğerini.
Adamın diamond kılıcı, diamond seti.
Kaçıyor ki.
Tamam yaklaştırmayız ki buraya.
Oğlum, oğlum vuramıyorum amına koyayım adamı ha. Gel ya.
Gel gel hayır hayır dalma dalma.
Ö- oğlum öldüreceğim gel lan, öldüreceğim zaten adamı. Ölecek. Bitirelim oyunu hadi. Ha, bu adam öl lan oğlum vursana artık şu adamı.
Oley.
Neyse sağlık.
Eline sağlık.
Bununla birlikte ilk benim.